Merhaba.
Hoş geldin bacım.
Nasılsın görüşmeyeli?
Allah'a şükür.
Hı. Gel biraz oturalım. Ay. Ay. Ay ben ne diyeceğim sana? Şöyle gökten iki yüz elli bin lira düşse kucağına ne yaparsın?
Ay neler yapılmaz ki. Nerede?
Benim bir müşterim var. Bir müşkülü var kendisinin. Eğer bir çözen olursa iki yüz elli bini trink eline sayacak.
Nasıl bir müşkülmüş bu?
Hani senin o yıllar önce mezarlıkta gördüğün kız vardı ya. Hani onları ben öldürdüm diye. O kız günlerdir takip ediyor sizi.
Niye?
Allah bilir niye. Sonuçta bir katil. Hem de ailesinin katili. E ailenin geri kalanı da siz olduğunuza göre dikkatli olmak lazım.
Sen bana desene, sen kimsin bacım?
Ben durup dururken gelmedim buraya Ümmü. Başına talih kuşu kondu saysan. Eğer bana anlattıklarını mahkemede de anlatırsan hem başındaki tehlikeden kurtulursun hem de zengin olursun. Benden söylemesi.
Dur, dur sen, sen bir dur. Sen bana anlattıklarını bir de kocama bir anlat. Bak hanım, bu benim beyim Recep. Recep, bak bu hanım ne diyor? Kızım burayı gözetliyormuş. Mezarlıkta bana dediklerini ben mahkemede anlatırsam birileri bize çok para sayacakmış.
Maşallah. Öyle mi? Sen ne ayaksın lan? Hı? Bildiklerini tek tek anlatmazsan senin o kuş kadar canını alırım. Aa!
Tamam, hop. Tamam, sakin ol. Kötü bir niyetim yok. Terzi değilim ben.
Anladık onu. Mal değiliz. Kolumu kıracaktın ya.
Özel dedektifim. Al.
Ver.
Müşterim kızınızı araştırmam için tuttu beni.
Allah Allah. Niye?
Onu söyleyemem. Ama ben takiplerim esnasında kızınızın bu dükkanı sık sık gözetlediğine şahit oldum.
Ay Recep bize de bir şey yapacak.
Dur Ümmü, Allah'ını seversen ya. Bir dur ya. Şu kızı bize de göster bakalım da. Yanlış bir şey olmasın. Kimdir nedir?
Bu ne ya? Kim göndermiş bu videoyu?
Ah, ah Şadiye bu. Ah Şadiye bu. İnanmıyorum Şadiye bu. Ah Şadiye. Kim göndermiş bunu ya? Kim göndermiş? Kim gönderecek? O manyak göndermiştir kesin.
Aha arıyor. Merhaba Narin Hanım. Sizinle böyle temas halinde olmak ne kadar güzel.
Sermet, bu maili sen mi attın bana?
Mail mi? Yok canım, bir yanlış anlaşılma var. Benim kimseye karşı bir mailim yok.
Sermet, bak bana doğruyu söyle tamam mı? Bu iş gerçekten çok önemli benim için. Sen mi gönderdin bunu?
Yani gerçekten ne dediğinizi anlamıyorum Narin Hanım.
Kime laf anlatıyorum ben ya?
Kapattı.
Yedi mi abi peki hani maili ben atmadım falan deyince?
Vallahi ister yesin ister yanında yatsın. Kardeşini görmek istiyorsa akıllı olacak. Allah garibin yuvasını yaparmış Ali.
Yapar da abi sen beni fena yaktın abi be. Şu evlilik işine başka bir çözüm bulsak gözünü seveyim.
Lan çocuk ortada mı kalsın? Ben alacak değilim ya Irina'yı. Yoksa iki güne kadar gelip alırlar çocuğu. Ha? Bak geldi. O geldiğinden beri hayatımıza değişiklik geldi lan. Görmüyor musun? Hem doktor da çok memnun. Değil mi kız? Dünya tatlısı.
Hay bulmaz olaydım o İrina'nın evini mevini. Kafama edeyim ben. Lanet olsun o güne.
Burası mı lan?
Burası abi.
İvan!
Uf be İrina ne İvan ya. Sipariş verdim ben. Market geldi. Dur.
İrina! Aç lan kapıyı, zorluk çıkartma, nasıl olsa açacaksın. Geçin lan şöyle. Geç.
Sen bize yanlış yaptın İrina. Ne öyle mektup bırakıp kaçmalar? Ha? Gelip bize söylesen, ben bu çocuğa bakamıyorum desen anlamayacak mıyız sen?
Ya korktum ben. Kafamı bıraktı bana İvan. Bize bir şey yapacak korktu ben. Sen korur Galina.
Senin mallığın İvan'dan değil, o aldığın haplardan. Artistik yapma bana. Allah'tan ben çocuğu seviyorum. Lan nasıl olacak böyle? Ha?
Sen geri verecek mi?
Lan ne geri vereyim sana ben çocuğu? Ha? Niye geri vereyim? Çocuk okula başlayacak. Demeyecekler mi bize bu çocuğun kimliği nerede? Anası nerede, atası nerede, danası nerede? Öyle lap diye alırlar mı okula? Lan mal. Bu çocuk hastalansa doktora götürsek doktor bakmaz bu çocuğa. Lan bakma bana öyle. Lan bir tane köpeği bile veterinere götürdüğün zaman yanında karnesi oluyor. Yok ben bunu öldürürüm bu gerizekalı ya.
Ne yapacağız biz?
Ben çözüm yolunu buldum. Bu işi bir resmiyete dökeceğiz. Ali ile evleneceksiniz.
Ne abi? Kim?
Sen oğlum evleneceksiniz işte. Sen çocuğun nüfusunu alırsın. Çocuk yanımızda kalır. Sana da kazandığın parayı çıkartır veririz. Adam akıllı çocuğunu büyütürsün.
Abi, annem var abi. Abi bak benim annem, benim annem hayatta ecnebi bir kadınla evlenmeme izin vermez abi.
Allah aşkına. Tatyana ne olacak?
Abi Tatiana, Tatiana ile bir evlilik durumu yok abi. Ayrıca anne ikna olur yani bu bayanın hani sektör olarak da bana pek uygun değil abi.
Bırak lan bu işleri. Gerçekten evlenmiyorsunuz oğlum. Kolpa dümen. Madiden. Ya ne olacak? Onun odası ayrı olacak, senin odan ayrı olacak. Ya çok mu canın çekti? Çalarsın kapıyı selamünaleyküm diye girersin. Nasıl olsa nikahlı karın.
Abi dalga geçme gözünü seveyim bak ya. Abi bak benim de bir sevdiğim var, bir hayallerim var, bir olayım var yani. Hamdi evlensin, Hamdi evlense ne olacak ki abi?
Ulan sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir adamsın? Ayaküstü arkadaşını sattın bana burada ya. Sen evleneceksin lan. Uzatma.
Ne oluyor lan burada benim sabah sabah kafam? Ben demiyor mu size bu eve adam madam gelmeyecek diye? Babür abi.
Şadiye.
Aa, abi burada ne işin var senin be? Ha? Ha biz de bakıyoruz sana öyle uzaktan. Bunun işte galinasına falan bakıyoruz.
Giy lan şunun üstüne.
Ne abi? Hayatımda hiç mi şortlu karı görmedim?
Senin ne işin var lan bu yanımda?
Abi temizliğe geldim. Ha. <laughs> Ya laf mı şimdi bu? Evim işte burası benim. Biz böyle üç karı, pardon bayan, beraber yaşıyoruz burada.
Sen aileni hiç mi düşünmüyorsun lan? Sen bizleri hiç mi düşünmüyorsun?
Ne ailesi be? Ha? Aile mi kaldı? Ben şimdi senin üzerine ne vazife edeceğim? Kalbim kırılacak. Ama ben diyeceğim yani bir bakıma.
Ben sana gösteririm vazifeyi. Kalk hazırlan gidiyoruz.
Babür abim. Bak, bana bu ailemin pırlanta dişleri bile laf geçiremedi. Sen karışma. Hiç sevmiyorum ben böyle tripleri. Ha.
Git hazırlan. Ceset torbasıyla çıkarsın buradan. Yürü lan. Ne yapacağız lan? Böyle hanımefendi kızın yanına böyle <laughs> mı çıkartacağız? Ali oğlum benim elim ayağım boşaldı.
Abi bana bir tane çanta, iki tane döpiyes, ben onu badanalar hallederim ben onu da. Abi şu evlilik mevzu gerçekten...
Ya bir sus. Allah aşkına bir sus. Al şunu. Bundan sonra hareketlerine dikkat edeceksin. İnsan gibi çıkacaksın o çocuğun karşısına.
Bak ama koruyacaksın beni İvan'dan.
Arkadaş ne İvan'mış ya. Arkadaş ne İvan'mış ya. Getirin bana şu İvan'ı.
Yok o buralarda.
Ulan burada olmayan adamdan niye korkuyorsun o zaman?
İstediği zaman gelir, para alır gider.
Tamam bundan sonra gelir benden alır. Vay be. Uğraşmadığımız bir <laughs> özlük hakkı kalmıştı. Ona da bulaştık. Şadiye! Getir lan şunu.
Ona laf geçmez. Bulaşma birader. Hiç dinlemez seni.
Alkolü bırakacaksın. Hareketlerine dikkat edeceksin. O çocuğu üzersen seni üzerim.
Çok özledim ben Galina'yı.
O zaman akıllı ol.
Abi kız gitmiş abi.
Ne diyorsun lan sen?
Karambolde falan uzadı gitti herhalde abi.
Makrina, şimdi gidiyorum. Hazırlanın, toparlanın bana gelin. Bu Şadiye'ye söyle. İtin deliğine girse bulurum onu. Taksim'in göbeğinde asarım.
Fena mı oldu oğlum? Bir taşla kaç tane kuş vurduk. Galina yavrumuz oldu. Hem bundan sonra anne hasreti çekmeyecek. E seni evlendiriyoruz. E bir de zaten Narin'in bacısını bulduk. Daha ne olsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.